Defne, Lina, nereye geldik?
Markete tekrar. Markete geldik.
Merhaba arkadaşlar. Hadi Defne, ne alacaksınız?
Karar veremiyorum.
Hasan, Snickers'ı açma olur mu?
Artık çok geç.
Anne, şu kırmızıyı versene.
Şaka yapıyorsun. O
Şemsiye çikolata mı? Onları geri göndereceklermiş anneciğim.
Bunda dört tane falan var.
Tamam.
Açık hepsi.
Kutu açtım ya. Dört tane geri alabilirim.
Of, çok seviyorum.
Arkaya yapsan daha iyi olur.
Çok mu seviyorsun? Tamam, bakarım ben birazdan.
Anne, şunlardan alalım mı?
Kapalı olanlardan. Ondan var evde. Dün aldık ya anneciğim.
Peki bundan?
Ondan da alırız, tamam. Beğendin mi?
Evet.
Dünkünü.
Gofret. Anne.
Ondan da var. <laughs>
Of.
Tamam, ne almak istiyorsan al. Sonra ben kasada bırakırım.
Bunlar.
Sanki yiyeceksin Defne. Yemiyorsunuz. Bir ısırık alıp bırakıyorsunuz.
Bunlardan ben bunlardan yiyeceğim.
Tamam, erimesin, koy oraya.
Bunu yiyemem. Onu bak.
Ne almak istiyorsan al Lina.
Onu sen seviyor musun? Seviyorum.
Ekşili ama Lina. Ekşi sevmiyorsun sen.
Ben seviyorum. Ben ekşi seviyorum. Ben ekşi. Anne, bunlar neydi ki?
Hı. Küçük küçük paketlerde yapmışlar anneciğim.
Anne bak, şu havuçlu, şu çiçekli, bu arıyorum.
Ama bu ne?
Şey, tabii ki de bu da ağaçlı, bu da tavşanlı, bu da kolalı, bu da cikcikli, bu da ayılı.
<laughs>
Alacağım, sepete ekliyorum.
Sepete ekleyelim.
Hı hı. Ne yapıyor? Anne bundan almıştık. Bundan almıştık. Anne ben bundan istiyorum.
Al tamam.
Başka ne alalım? Anne şundan var mı? Şu beyaz kutuda.
Anneciğim o biraz çikolatası sert. Milka'yı alırız, tamam mı? Milka'nın bonibonunu alırız.
Almış mıydın? Almış mıydın?
Yok, almadık ondan.
Almıştın.
Ana almıştık bundan. Şu yukarıdakine.
Onu bıraktım ben kasada anneciğim. Onu yiyemiyorsunuz. Milka'nınkini alırız. Bonibon'unu.
Tamam.
O daha iyi. Lina'nın boğazına kaçmıştı ya, hatırlamıyor musun Defne? Sert çikolatası. Boğuluyordu.
Bu ne Peki bu alalım mı?
Tamam, almak istiyorsan al.
Zaten ama bak zaten kış gelmiş.
Arkadaşlar böyle abur cuburları lütfen büyükleriniz varken tüketin.
Anne bak kutusu bile yağ bağlı.
Evet.
Başka ne alalım?
Bakalım neler aldınız. Oo, kızlar doldurmuşlar sepeti.
Anne.
Arabayı.
Anne bak.
<laughs> Gördüm.
Anne ekmek var.
Anneciğim çok da almayalım. Bak bebek arabasıyla geldim. Öbür arabayla gelmedik anneciğim. O yüzden giderken zorlanırız anneciğim. Çok böyle şey abur cubur da almayalım. Tamam mı?
Başka?
Hı.
Anne bundan ben seviyor muyum?
Almak istiyorsan alabilirsin.
Bir tadını deneyeceğim.
Bir tadını dene bakalım.
Evde ama.
Her gün böyle markete geliyoruz Defne.
Evet.
Babadan izin aldın mı? Baba kredi kartını dolduruyorum dedim mi?
Bunu mı? Hayır ondan al.
Ondan var anneciğim evde. Hadi koy yerine.
Düdük şekerden almıştık.
Düdüklü şeker de var.
Şeker var.
Lina öyle ağzını sürme aşkım. Hadi pakete bırak.
Ve kırmızı şeyden var.
Tamam, almak istiyorsan al Lina. Almak istiyorsan al.
Anne ben de bilmiyorum.
Hı?
Bir tane
Hangisiymiş o? Bundan mı? Bundan mı?
kırmızı. İki tane.
Al bunları da koy.
Yolda açacaksın değil mi?
Tabii yiyebilirsiniz.
Başka ne alalım? Aa, başka bir şey istemiyorum.
Yeterli mi?
Hı hı.
Hayret.
Şunu ben al. Hayır kardeşim. Bundan aldık biz. Allah. Bu da bu. Kardeşim. Hadi şimdi ben alamam.
Yeterli mi bu kadar?
Evet.
Arkadaşlarınıza bay bay yapın.
Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.